Saçlarımı tekrardan boyatmaya gidiyorum. Siz de benimle geliyorsunuz. Bu olumsuz hava şartlarına rağmen ben saçlarımı boyatmaya gittim arkadaşlar. Evet. Denizli'de hem uygun fiyatlı hem de gerçekten güzel saç boyayan bir yer arayışına girmişken tamamen burayı buldum. Önce saçlarıma koruyucu sprey sıktılar ve bunun bir süre emilmesini bekledik. Daha böyle çok bekleyeceğimi bilmeden bekliyorum bu şekilde. Sonra kurutma aşamasına girdik. Saçlarımı bu arada kesinlikle yıkamadılar. Direkt kuruttular bekledikten sonra. Evet, başımda tam olarak 4 kişi saçlarımı yaptı. Her yerin eşit bir şekilde tam net açılabilmesi için 4 kişi aynı anda yaptı saçlarımı. Bismillah diyerek evet başlıyoruz artık maratonun ilk bölümüne. Saçlarımın alt kısımları sarı olduğu için çok yavaş hareket etmeleri gerekiyordu. Çünkü o taraflara geldiğinde açıcı yıpranmasından bahsettiler. Ama net bir şekilde de açılması gerekiyordu. O yüzden çok ince işçilik bir şekilde uğraştılar burada. Özellikle saçlarımın önlerinde bu şekilde açılmasını istedim. O yüzden böyle bir işlem yaptılar. Burada hala bekliyorum. Burada galiba 1-1,5 saat falan olmuştu diye hatırlıyorum bekleyeli. Belki de daha fazla oldu, hiç hatırlamıyorum. Burada saçlarım açılmıştı ama yumuşak bir geçiş olması için paketler arasında bu şekilde işlem uyguladılar. Biraz bekledikten sonra tekrar kontrol ettiler. Artık bitiyor. Burada artık saçımın nasıl olduğunu gösteriyorlar. Önünü kurutup artık kesim ve şekil verme evresine geçmiş bulunmaktayız. Aşırı mutluyum. Çünkü ben saat 11'de girdim. Çıktım saat 6 falandı yani. Artık şekillendirme evresine geçmiş bulunuyoruz. Ben de mutluyum yani bittiği için. Çünkü en sıkıcı evresi gerçekten bu bekleme aşamaları. Başka hiçbir şey değil. Evet, şimdi göreceksiniz. O kadar mükemmel oldu ki tam olarak istediğim renk oldu. Saçlarımın uzun olması da çok güzel bir avantaj oldu. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel oldu. Eğer Denizli'de bu şekilde bir kuaför arıyorsanız No 20 Hair Park'a bakabilirsiniz. Ben aşırı memnun kaldım. Zaten kendisini de gösteriyor saçlarım.